Günaydın. Destekle Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Yurt dışı piyasalar dün Avrupa, bor- Avrupa borsaları başta olmak üzere Amerika borsasıyla birlikte çalkantılı bir gün yaşadı. Burada e, ilk etapta Çin'le ilgili ticaret savaşı ile ilgili gelişmeler e, hisse senedi piyasasını baskı altına aldı. Fakat burada finans sektöründeki gelen güçlü kar rakamları sonrasında Amerika piyasalarının artıya döndüğünü, Powell'ın yaptığı açıklamalarla birlikte e, Cuma günkü kayıpların büyük bir kısmını e, gün içerisinde e, topladığını gözlemledik. Burada Powell'ın yaptığı açıklamalar oldukça önemli ve gelecek dönemdeki faiz kararı ile ilgili bilgilendiriciydi. E, Powell verilerin yoksulluğuna, yoksunluğuna rağmen ekonominin sağlam bir zeminde devam ettiğini, iş gücü piyasasının ise daha fazla zayıflamayacağını ama hala bir zayıf görüntüde olduğunu ve desteklenmesi gerektiğini belirterekten yıl sonuna kadar bir faiz indirimi ile ilgili sinyalleri vermiş oldu. Bunun haricinde ekstradan gevşetici bir adım olarak da nitelendirebileceğimiz zamanında geçmiş dönemde Fed'in bilançosunun genişletilmesi, quantitative easing programını da sona erdirebileceğini belirtti. Diğer taraftan piyasanın en çok korktuğu finansal varlıklar üzerinde bir yorumu ise yapmaktan kaçındı. Bir finansal varlıklar üzerinde bir değerlendirme kendisinin yapamayacağını belirtti. Geçmiş dönemde bu yaptığı açıklamalarla finansal piyasalardaki varlıklarla ilgili bir balon ihtimalini gündeme getirmesi sonrasında hatırlanacağı üzere borsalarda sert satışlar vardı. Powell bunu bir değinmedi. Bununla ilgili bir görüş bildirmedi. Onun haricinde bankacılık sektöründeki gelen güçlü karlar sonrasında endeks üzerinde sürükleyici bir rol oynadılar gün içerisinde. Ama daha sonrasında ilk etapta Arjantin başka, Başbakanını konuk eden Trump daha sonrasında Çin'le ilgili bir attığı tweetle piyasaları gerdi ve piyasalar bu artı ve olumlu ortamı bırakıp çok sert satışlarla günü tamamlamış oldu. Başbakan Başkan Donald Trump Çin'in A B D'den soya fasulye almamasının kasıtlı olduğunu, hiçbir şekilde görüşmeyeceklerini belirgin tekrar bir geri adım attı, sert bir adım attı. Burada diğer taraftan Amerika Ticaret Temsilcisi de henüz açıklanmayan bir tarihte bir araya gelebileceklerini belirtti. Yani bu da otuz Ekim ve bir, otuz otuz bir Ekim arasındaki görüşme ihtimalini bir miktar azalttı. Yani burada finansalların yolunda gittiğini, herhangi bir şekilde F E D tarafında herhangi bir olumsuzluk olmadığını, Amerika tarafında sadece şu anda Çin'le ilgili ticaret geriliminin yüksek olduğunu ve bu Çin'le ilgili yaşanan gerilim, ticaret geriliminin hem Amerika'daki volatilite endekslerinde hem de Avrupa'daki volatilite endekslerinin çok olumsuz bir şekilde arttırdığını, yükselttiğini detayını belirtmekte fayda var. Aynı zamanda e, gene Amerikan dolarında bir güçlenme olduğunu gözlemliyoruz. Fed'in politikaları, Trump'ın politikaları nedeniyle Amerikan doları oldukça e, zedelenmişti, güven zedelenmişti. Ama şu an için yarın Fransa'da bir e, yeniden e, kısa sürede kurulan ikinci hükümetin bir güven oylaması, E, o gerçekleşecek iki tane güven oylaması gerçekleşecek. E, Japonya'da e, biliyoruz ki burada yeni başbakan, yeni Liberal, Liberal Demokrat Partisi Başkanı'nın e, gevşemeci politikalarına rağmen e, iktidarın ortağının e, bırakması ve diğer taraftan yeni e, iktidarın e, bıraktıktan sonra muhalif partilerle alternatif bir başkan e, adayı üzerine görüşmelerin gerçekleşmesi, yeni başkanı seçmek için normal süre bugün sona eriyordu. yirmi bir Ekim'e ertelenmişti ama yirmi bir Ekim'de de yeni başbakanı seçebilmek için bir uzlaşı sağlanmadığını gözlemliyoruz. Orada daha değişik alternatifler, daha fazla, daha farklı bir iktidar e, formülü, Liberal Demokrat Parti haricinde bir iktidar formülü e, bugün Japon yenine e, satışlara sebebiyet veriyor. Yani yendeki zayıflık, Avrupa Birliği'ndeki zayıflık da diğer taraftan Amerikan dolarını güçlendirirken bu bahsettiğimiz olumsuz seyir ya da riskli seyir, riskinin artması gene kıymetli metallere alışlar getiriyor. Yurt içine döndüğümüz zaman yurt içi piyasalar tarafında da bankacılık sektöründeki kayıplar piyasaları endişelendirmeye e, devam ediyor. E, Burada bankacılık sektöründe son iki gündeki kayıp yüzde altı nokta kırk altıya yükseldi. Son iki haftanın kaybı on dört nokta elli dört seviyesinde gerçekleşti. Son iki işlem gününde önemli bir veri akışı olmamasına rağmen bu iki günde bu sert devre kayıplar, dün devre kesiciler piyasalarda bu piyasaları endişelendiren en büyük sebeplerden bir tanesi olduğunu söylemek mümkün. yirmi üç Ekim'deki Merkez Bankası'nın faiz kararında herhangi bir şekilde değişim yapmaması, hatta arttırması durumunda bile hani bankacılık sektöründeki bu son iki haftadaki yüzde on beş kaybı açıklamamakta. Bu da kırılganlığın belli bir boyuta ulaştıktan sonra paniğe, panik satışları da dün olduğu gibi iki yüz elli dolar seviyesinin altında bir kapanışı beraberinde getir-, getiriyor. Yani piyasanın bir tepki vermesi ve piyasa tepkisiyle birlikte en azından on bin altı yüz seviyesinin üzerine çıkana kadarki bir süre içerisinde de bu zayıflığın devam etmesini bekleyebiliriz. Yani desteklerden beklediğimiz tepki alışları gelmediği gibi bu desteklerin kırılması panikleri arttıran temel sebep. O yüzden on bin altı yüz seviyesinin üzerinde bir kapanış gördüğümüz takdirde bu kırılganlık, bu zayıflığın ortadan kalktığını ancak görebileceğiz. Yani bundan sonraki süreçte desteklere değil, kırılan dirençler doğrultusunda piyasayı yorumlamanın daha doğru olacağını düşünüyoruz. Günlük önerilerimize geldiğimiz zaman e, burada Tüpraş e, bugün gene günlük önerimiz içerisinde var. Hem güçlü gelecek üçüncü çeyrek karları, hem Ukrayna-Rusya savaşında Amerika'nın da silah sağlamasıyla birlikte e, Rusya'nın rezerv, e, Rusya'nın rafineri e, kapasitesinin arttırılmasının sınırlanması ve kapasitesinin e, azalacak e, düzeyde saldırıların devamı e, şu an için görüldüğü üzere Tüpraş'ın marjları son çeyrekte de yüksek kalacaktır. E, o yüzden yurt içi gündemden ve yurt dışı e, gündemden bağımsız bir şekilde e, hareket edebilir. Koç Holding önerilerimizin içerisinde Koç Holding hem net aktif değerine göre yüzde kırkın üzerinde bir iskontoya, e, iskontoya ulaştı. Hem de otomotiv sektörü ve rafineri tarafından gelecek güçlü karlar Koç Holding'i destekleyecektir. Aynı zamanda Yapı Kredi tarafından enflasyon muhasebesinden arındırılmış bir şekilde artık zararda kâra döndüğü için o baskı da ortadan kalkmış olacaktır Koç Holding için. E, diğer taraftan gene gıda ve enflasyon e, tarafında yüksek seyrin devam ettiğine yönelik beklentiler ve seyir ve borsadaki fiyatlama BİMAŞ gibi e, gıda perakendecilerin ön tarafa, ön plana çıkarabileceğini düşünüyoruz. Biz gene bugün günlük içerisinde BİMAŞ'ı tercih ettik. En son olarak da Enka e, inşaatı hem defansif yapısı hem sekiz milyar dolarlık bir backlog'u hem de Amerikan dolarında e, güçlenmesiyle birlikte Amerikan tahvillerinin gerilemesi de finansal yatırımları Enka'yı olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyoruz. E, destekte e, destek yatırımın avantajları, hisse öneri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar dileriz.